Çekil, kalk üstümden. Evvel zaman içinde iki savaşçı vardı. Baba, baharatlatmalım mı suşi kap geledi? Kendine de bir şeyler Kardeşler büyüdükçe uzaklaştı ve yeni bir dönem başladı. Orta yaşlar. Baba, Sedamca Noel de bize gelecek mi? Hayatım bazen büyümek uzaklaştırır. <laughs> Scroll, şey, A open, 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 open. Ted amca seni çok özledim. Aferin kızıma. Woohoo. Her şeyi parayla çözemezsin. Çözebilirsin diyor Hiç değişmemişsin hala koca bir bebeksin. Şunu emtim. Hayır sen mm -hmm. em. Kim ki Ne Bölmek istemezdim zira hayranlıkla izliyorum ama neden birlikte emmiyorsunuz? Konuşabiliyor musunuz? Aile işine girdim. Artık bana çalışıyorsunuz moruklar. <laughs> bebek şirketi yetişkinleri 48 saatliğine bebeğe dönüştüren bir formül geliştirdi. Yeniden bebek mi olacağım yani? <laughs> evet, dönüşüm süreci bir garip şirketi bununla ilgili tüm hafızanızı silecek. Ee, Mesele nedir? Kötü niyeti bir dahi bebeklere çok yaramaz olmayı öğretiyor. Ay. Bebek devrimi başlıyor. <laughs> Tanınmamak için kılık değiştirmeliyiz. Baba ne yaptın Aa. sen? Aa, gerçekten mi? Dizim, açılacağız. Aa, olamaz. Aa! Aa! Sen kardeşimsin, aile üyeleri birbirine destek ol. Konvül etkisini yitirmeden acele etmeliyiz. Bu ne ya? Aman da karate kıyafeti mi giyer mi? <gülüyor> <gülüyor> Bence bu konuyu parayla çözebiliriz. O balajuk bala. Patron bebek 2 aile şirketi yakında sinemalarda. <laughs>